Yavuz Sultan Selim, HALİFELİĞİ OSMANLIYA getiren büyük padişah. Osmanlı belgelerinde ismi Selim Şah olarak geçse de cesareti ve ataklığından dolayı Yavuz lakabıyla tanındı. Bu ünvan onda o dereceydi ki gözü karalıkta neredeyse sınırı yoktu. Hem babası hem de kardeşleriyle mücadeleyi göze alarak babasından tahtı istedi. Bayezid ona istediğini vermeyip kılıç zoruyla geri gönderdi. Fakat bu duruma da ordu razı olmadı. Öteden beri Bayezid sonrasında Yavuz'u görmek isteyen Yeniçeri, süvarisini isteyen bir at gibi şahlandı ve bu isteğini açıkça ilan etti. Bayezid bu tavır karşısında Yavuz'u geri çağırıp, bu Yağız süvariyi ordunun başına getirip tahtı Yavuz'a bıraktı. Ve bu Yağız atlı süvari tam 8 yıl boyunca atını seferden sefere sürdü. Bütün seferlerini doğuya düzenledi. İlk seferi İran üzerine oldu. Çaldıran Savaşı ile Şah İsmail'in birliklerini dağıtıp Safevi Devleti'nin gücünü kırdı. Tebriz'e kadar girdi. Ertesi yıl ikinci bir doğu seferine çıktı. Bu sefer Safevilerle işbirliğine girişmesi sebebiyle Memlüklü Devleti'ne yöneldi. Önce Mercidabık Savaşı'yla Memlük ordusunu bozguna uğratan Yavuz, durmadı ve atını Mısır'a kadar sürdü. Herkesin aklında çöl rüzgarları estiren Sina çölünü sadece 13 günde geçti. El-Mukattam dağını arkadan dolanarak Mısır ordusunu dağıttı. Ridaniye Savaşı'yla Memlük Devleti'ne ve Memlük himayesindeki Abbasi Halifeliğine son vererek hilafeti İstanbul'a taşıdı. Bu seferler sonucunda Suriye, Filistin, Mısır, Yemen ve Hicaz toprakları Osmanlı'ya katıldı ve Osmanlı toprakları tam 3 katına çıktı. Yavuz Sultan Selim 2 sene süren son Mısır seferi sonrasında İstanbul'a oldukça yorgun döndü. Şirpençe denilen bir çıban hastalığına tutuldu. Devletinin sırtına yük olan çıbanları söküp atmakla geçen ömrü sırtında çıkan bu çıban illetiyle son buldu. Devlet işlerini saltanat makamına toz kondurmayan bir heybet ve asabiyet ile yürüttü. Ama şahsi işlerinde her türlü gösterişten uzak bir sadelik ve tevazu içinde oldu. Oldukça sade giyindi, tahta kaplardan tahta kaşıklarla yedi yemeklerini. Mısır seferi sırasında Sina çölünün bir kısmını atından inip iki büklüm bir yürüyüşle yaya olarak geçti. Sebebi sorulduğunda şöyle dedi: Önümüz sıra Hazreti Peygamber yürürken ben nasıl at üstünde gidebilirim?
Sefer sonundaki galibiyetiyle bir cihan hakimiyeti elde etti. Kendisine mukaddes beldelerin anahtarıyla birlikte Sahibül Harameyn unvanı verildi. Ürperdi. Heybeti ve elde ettiği hakimiyetiyle tam bir cihangir idi ama gönlü tıpkı Sina çölündeki gibi hep iki büklümdü. Ünvanı Hadimül Harameyn olarak düzeltti. Ben Mekke ve Medine'nin sahibi değil, hizmetçisiyim dedi. Selimi mahlasıyla şiirler yazdı. Padişahı alem olmak bir kuru kavga imiş, bir veliye bende olmak cümleden âlâ imiş. Sırrını söyledi mısralarıyla. Vefat ederken yanında sırdaşı Hasan Can vardı. Hasan Can onu bambaşka bir sır ile uğurladı Hakk'a. Yasin suresini okuyorlardı, tam selam kelimesinde vefat etti.